Şimdi her bölgede eğitim şart. Kendi bölgemizde de eğitim şart. Köyün, yani Büyükyapalak Mahallesi'nin temel direklerinden bir tanesindeyiz. Büyükyapalak İlkokulu'ndayız. Kendi eğitim gördüğümüz, belki kuruluşu bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlere dayalı bir okul alanından bahsediyoruz sevgili izleyiciler. Bunu neden bahsediyoruz? Ben birçok programda, birçok çekimde burayı anlatıyorum, buraya ekranlara getiriyorum. Şimdi eskiden beldeydi. Kendi belediye, kendi kasabası, kendi belediye başkanı vardı. Şimdi on beş on altı kilometrelik mesafede Elbistan'a bağlı beş mahallesi olan Büyükyapalak kendi bir tek mahalle olarak artık Elbistan Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediye kapsamından hizmet almaya çalışıyor. Bu gördüğünüz alan burası, yani bin dokuz yüz altmış yetmişli yıllarda başlayan, şu anda Büyükyapalaklı olup savcı, hakim, doktor ve devletin farklı kademelerinde görev yapan, bu devlette bu vatana hizmet eden çok insanın bu okulun sıralarından, e, okuyup buradan gittiğini söylemek mümkün. Lakin burası büyük yapılan giriş olmasına rağmen, çeşitli defalar burayı ekranlara getirmiş olmamıza rağmen ucube bir yapı bu büyük yapılan girişinde yıllardır böyle duruyor efendim. Yıllardır böyle duruyor. Hiçbir yetkili, hiçbir kimse de burayla ilgili olarak bir adım atmıyor maalesef. Yani herkes çevre güzelleştirme adına, e, köyü, beldeyi, şehri güzelleştirme adına çok önemli katkılar sağlayan yerel yönetim, mahalli idareler, ama biz kendi köyümüzün girişinde bu Büyükyapalak, yani otuz beş yıllık belediye yönetiminde yönetilmiş bir kasabadan bahsediyoruz. Ama kasabanın girişi kötü bir görüntüyle karşılıyor. Yani hayalinde bir Büyükyapalak olan, dışarıda farklı bilen insanların buradan Büyükyapalak'a girişinde böyle bir ucube yapının karşılamış olması gerçekten köyle ilgili düşünceleri de biraz daha farklı hale getiriyor. Yani biz buradan yetkililere, ben buradan ifade etmek istiyoruz, çağrıda bulunuyoruz ve burada bu ucube yapının kaldırılarak, yıkılarak, çünkü artık her tarafta tutulacak bir yanı kalmamış, hem köyün girişine daha güzel bir oyun alanı ya veya da buraya bir kültür sanat merkezi, köyün ortak faydalanabileceği bir alanın olması gerekiyor sevgili izleyiciler.